Bakın bir tane pişmiş yumurta ne veriyor? Evet, hiçbir bok vermiyor. Normal koydum kanka, şey oldu. Çürüdü.
Yoksa bedeninde bir sorun var.
Ananla mı var bedenimde?
Ay, ayak sesi var. Ayak sesi.
Ben de az önce ayak sesi var diye şey yaptım. Heyecanlandım kanka, karınca yiyen çıktı.
Ay bu da karınca yiyen ya. Of. Taş mı o?
Kanka daha dur amına koyayım. Daha bir saat ona yaklaş.
Kanka! Vallahi var. Bak orada.
Gördüm.
Ben de gördüm. Bak buradan atlayacağım sanırım heyecandan.
Koşun. <laughs> Kaçıyor.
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 Kanka bak bacağımı kırdım bunun için.
Kanka koş. Hayır kanka kaçamaz.
Vurdum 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 vurdum.
Ay öldü.
İşte bu. Of benim efsanevi eğimim sayesinde.
Şükür.
Sırf bunun için bacağımı kırdım.
<laughs> Görkem tepeden bir anda aşağı Süpermen gibi uçtu.
Benim atlayışımı gördün. <laughs> Kanka.
Bu abi full burada duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Dediğim anda yapmaya başladı. Çok iyi.
Arkadaşlar gelin. Bugün beni siken kediyi yaptım yemekte size. İki taneydi. Birini kendime aldım.
Bende tapir eti var. Arkadaşlar gelin. Ziyafet. Aptal yavru tapirin derisi. Bizi 40 saat uğraştıran. Olaydım keşke.
Ama şey çok komik. Mesela ben yanlışlıkla ayağım kaysa da koca elim çiziliyor. Gökten atlasam da.
Evet.
Adamı götten basıyor.
Ay adamın gözleri gözüküyor kafasına girince.
Nasıl?
Kanka bak dili gözüküyor. Arkasından yaklaş hafifçe. Ay çocukla konuş. Şu halatı fırlatır mısın amık çocuğu? Ay dur burayı kaydedelim o zaman. 37-20 diye. 37-20 orospu çocuk. Tamam.
Aşağı atlasam öleceğim miyim? Dur.
Ölürsün ama.
Burası yüksek. Yüksek yüksek tepeler.
Atla kanka. Ya burası.
Ay.
Ananın ama.
Canımın hızlı dolması için ne yapabilirim?
Oha.
Yemek yedim ama hiçbir şey olmuyor.
Bir sürü yemek ya.
Ay sen nesin böyle?
Orospu.
Öldü. Yedim yedim.
Arkadaşlar ben evdeyim ve evde çok kötü şeyler oluyor. Bizim evde dönüyorlar. Bildiğin Kabe'de döner gibi dönüyorlar.
Sağ mı sol mu? Allah hep sağ demiş. Aa!
Bir de ok.
Aslında bak tüf tüf yapsak bize saldırdıklarında püh yapacağız. Bir tane bayılacak.
Tabii kanka bayağı. Pü.
Ay kanka bu da öyle bir çıkıyor ki hayatındaki en zor işi yapıyor.
Değil mi? Tecavüz ediyorlar gibi ses çıkartıyor.
Samira'yı.
Aa söndü.
Ay kanka.
Ne oldu?
Kustum. Yerimi kusma. Ananı sikeyim.
Vallahi o zehirli kurbağayı.
Oyuncular gerekli. Melis hadi manitalarını bırak kanka çabuk. Kanka sana benziyor baksana.
Yürü git. Arkadaşlar benim sülüklerim.
Hay sülüğünü sikeyim ya.
Lan göremiyorum sülük.
Nerede? Yok üstünde amına koyayım hiçbir şey.
Kanka yaran var.
Kanka arkan...
<laughs> Arkam kol.
Kanka Antalya Özdilek'in önünde oturan adamın bacağı gibi olmuş seninki.
Kankası.
5 senedir aynı.
Ben
Nereye gittiniz? Ha. Atla kanka aşağı suya. Soldan atla.
atlayayım mı?
Yapabiliriz bence. Başarabiliriz.
Şu odunun üstüne düşmezsek. Hop.
Kanka ben kenara takıldım <laughs> yanlışlıkla.
Tatlı su yılanı deliğinden çıkarır.
Aa, kalk şuradan save alamıyorum ananı babanı. Samira çık artık. Mesela Samira uyurken ben bunu kırsam ne olur?
Uykusuzluğum bir.
Anlamam.
Denemek ister misin?
Kesinlikle hayır.
Köyü. 46-40 orospu adam. Neyse biraz davulla şenlendireyim sizi kanka. İzle yeni parçam.
Vay kanka bu nasıl bir...
<laughs> Bir darbuka olacaktı. Şıngıdı şıncın.